Selam. Bu videoda daha önce benden istenen bir şeyi yapacağım. Cyberware'imi göstereceğim. Yani oyunda kullandığım cyberware'ler, bu kasap doktorlardan alabileceğiniz. Ama öncelikle onları nasıl kullandığımı göstermek istiyorum. Çünkü en önemlisi oyun tarzı. Mesela şu an bu arkadaş beni tehdit olarak algılamasına rağmen bana doğru düzgün saldıramıyor. Bunun sebebi tabii ki de benim kullandığım cyberware'ler. Ve bunları nasıl kullandığım, neyle kombinlediğim. Yani bakın mesela şu an adamı duvarın arkasından hackleyebiliyorum. Hackledim. Yani Cyberpunk'ın olayı bu aslında. Elinizi çok fazla kana bulamadan ve canınız isterse de bulayabiliyorsunuz tabii ki. İşinizi halletmek. Çok daha zevkli bir şey bu netrunning dedikleri olay. Netrunning neden zevkli? Çünkü sizi bir şeye mecbur bırakmıyor. Mesela kas gücünüzü çok yüksek tutmak zorunda değilsiniz. Canınız isterse bunu kullanıyorsunuz. Adı üzerinde, oyunun adı zaten Cyberpunk. Siber bir serseri oluyorsun. İnsanlara bulaşıyorsun, makinelere bulaşıyorsun. Ve canın isterse bu şekilde adamların kafasını uçurabiliyorsun. Sadece canın istediği için ama mecburiyetten değil. Tüm mecburiyetlerden kurtarıyor aslında netrunner olmak. Mesela şu an bir netrunner olarak kaç farklı şekilde bir çeteyi yok edebiliriz? Buna bir bakacağım. Bunu göstereceğim size aslında. Bu örneği vermek için buraya geldim. Kendi aralarında bir anlaşma yapmaya gelmişler. Önce bir hackleyeceğim tabii ki. Burada etrafın blurlu olmasının sebebi ben overclock modunu açtım. Bu yüzden böyle. Overclock modundan da bahsedeyim. Overclock modu sizden belli bir RAM istiyor ya hack yapmak için. O RAM'leri size canınızdan harcayarak kullanma imkanı veriyor. Mesela 10 RAM'iniz olması gerekiyor bir hack'i yapmak için ve RAM'iniz yok şu an. Kullanmışsınız hepsini. Diyor ki 10 RAM için ben senden 100 can alacağım ve bu 100 can karşılığında sana bu hack'i kullandıracağım. Neyse, az önce gördüğünüz gibi önce bir hack yaptık. Ondan sonra kılıçla, katanayla saldırdık. Şimdi Mustard Gas dedikleri bir hack var. Hardal gazı dedikleri. Onu yapıyorum. Contagion hack ile Overheat hack'ini birleştirdiğinizde bu şekilde bir patlama yaratıyor ortaya. Hayatta kalanı da direkt öldürüyoruz. Bu kadar. Bu da oldukça keyifli. İçerisinde hem hack barındırıyor hem ufak bir saldırı. Kimsenin de haberi olmuyor ne olduğundan. 5-6 saniye içerisinde ortalığı birbirine kattık yani. Kimsenin de haberi yok bundan. Bu açıdan çok keyifli. Şimdikinde de hack kısmına biraz daha odaklanacağız. Biraz daha eğlenmeye yönelik olacak aslında. Çağıracağım adamı. Geliyor zaten şu an o. Gelsin. Arkadaşlarının ölümünü izleteceğim ona. İşin eğlenceli kısmı bu tabii. Herkes için eğlenceli olmayabilir ama.
Bence çok tatlı. Polis var, onu mecburen öldüreceğiz. Bu kadar. Harika. Şu hale bak, tertemiz. Birkaç saniye içerisinde ortalığı temizledik. Şimdi ise artık Cyberware'i gösterme vakti geldi. Öncelikle operating system'den başlayalım. Şimdi Cyberware çok önemli ama her bir Cyberware'in de alternatifi var aslında. Gittiğiniz kasap doktorlar, yani Ripper Doc'lar çok önemli. Ben bu downtown'daki, bu bölgedeki Downtown Ripper Doc'u seviyorum ya da Fingers var. Fingers diye bir Ripper Doc var. Eğer en baştaki görevlerden bir tanesinde onu dövmezseniz onda çok güzel parçalar var. Döverseniz size onu vermiyor. Sizinle çalışmıyor hatta. Elinden gelse dükkanı almayacak herif. Öyle bir sinirlenmiş. Bir iki yumruk attık diye yani. Bunlara bulaşsak mı? Şöyle, Sonic Shock vurduğunuzda arkadaşlar, bulaşma sebebimi söyleyeyim. Sonic Shock vurduktan sonra herhangi bir hack yaptığınızda, eğer o hack sizi ele verebilecek bir hackse, Sonic Shock bunun sizi ele verme ihtimalini düşürüyor. Oranını azaltıyor aslında. Ya, polisler gördü. O uzun sürmez. Şurada bir tane gazi vardı. Hah, burada. Buna para verince normalde polisler peşinizi bırakıyordu. Artık bırakmıyorlar. Onu kaldırmışlar. Sen beni nereden görüyorsun ya? Ne alaka? İşte ufak bir bug muhtemelen. Birazdan kurtuluruz gibi. Şuradan uzaklaşsam iyi olacak. Muhtemelen binayı tam fark etmiyor NPC. Neyse, kurtuluruz şimdilerde birkaç saniye. Heh. Tamam, kurtulduk. Neyi anlatıyordum? Neyse işte. Sonic Shock bu işe yarıyor. Downtown Ripper Doc'a geldik. Çok şekil bir mekanı var adamın. Zaten lüks bir bölge downtown. Şehir merkezlerinden bir tanesi. Operating System olarak ben Tetatronic Rippler MK5 kullanıyorum. MK5. Bunu zaten bir önceki videoda nasıl yükselteceğinizi göstermiştim. RAM Upgrade ekstra RAM verdiği için kullandığım bir şey. Şart değil. Eğer cyber kısmınızda yer yoksa kullanmayın. X-Disk'i öneririm. Bioconductor kullanıyorum ben. Kritik şansını arttırıyor çünkü. Çıkardığı RAM'lerde çıkarsın, problem değil yani. Eksilttiği RAM'ler problem değil gerçekten.
Dediğim gibi X-Disc zaten Bioconductor'ın düşürdüğü RAM'leri fazlasıyla bize veriyor. RAM Upgrade de ekstradan bir iki tane RAM veriyor. Eğer Cyberware kısmınızda şu soldaki yerde yer varsa onu da kullanın tabi ya da alternatif bir şey kullanabilirsiniz. Gözler için Kiroshi'nin en basitini kullanıyorum ben. Siz yine kullanabilirsiniz bunları ama bakın solda Cyberware limitimiz var. O limit biraz sıkıntılı. O yüzden en basitini kullanıyorum. Ayrıca kritik şansı vesaire verenler de var. Onları da kullanabilirsiniz. Handle Wrap'ı anlatmaya çok gerek yok. Kritik şansını yükseltiyor. Smart Link de benzer şekilde crit damage'ını yükseltiyor. Bu Micro Rotors, yani Micro Rotors artık ne derseniz, katana falan kullandığınızda çok işe yarıyor. Heal on Kill'i herkese tavsiye ediyorum çünkü canınızın yaklaşık %10'unu bir düşmanı öldürdüğünüzde size veriyor. Burada Biomonitor'ın alternatifi olan Second Heart var. Şimdi bu Second Heart ne işe yarıyor? Canınız sıfırlandığında canınızı doldurmaya yarıyor. Ama ben Biomonitor kullanmayı tercih ediyorum. Bacaklar için double jump yapmayı sevdiğim için ben bu Reinforced Tendons'ı kullanıyorum. Yani güçlendirilmiş tendonlar gibi düşünebilirsiniz. Optical Camo'yu seviyorum. Çünkü gerçekten insanı gizliyor. Rakiplerin sizi görme ihtimalini düşürüyor. Tam bir ninja oluyorsunuz gerçekten. O yüzden Optical Camo'yu kesinlikle tavsiye ediyorum. Pain Inducer size çok bir şey almadan kalkan veriyor. Sizden çok bir şey almadan kalkan veriyor. O açıdan güzel. Subdermal Armor'da kalkan yani bu da klasik bir kalkan. Bunları çıkarsanız da olur çünkü çok ihtiyacınız olmuyor. Stabber. Stabber kesinlikle almanız gereken bir şey. Çünkü bıçak falan fırlatıyorsanız crit şansına ihtiyacınız var. Kritik şansınızı arttırıyor. Bunu kullanın bence. Çünkü %18 az değil. Reflex Tuner, işte bu çok güzel ve kesinlikle kullanmanız gereken bir şey. Canınız belli bir düzeyin altına düştüğünde zamanı yavaşlatıyor. Kerenzikov da yine aynı şekilde zamanı yavaşlatıyor. Yani sinir sistemi sizin için çok önemli. Sinir sistemi için şu solda gördüğünüz kısımları harcayabilirsiniz. En iyilerini sinir sistemine takabilirsiniz. Visual Cortex Support var. Onu da alabilirsiniz. O da çünkü kritik şansını arttıran bir şey ama ben zamanı yavaşlatmasını sevdiğim için bu ikisini, Kerenzikov'u ve Reflex Tuner'ı kullanıyorum. Seviyorum gerçekten, çok keyifli oluyor bunlarla oynamak. Synaptic Accelerator'ı da kullanabilirsiniz. O da aynı şekilde zamanı yavaşlatma gibi bir özelliğe sahip. Şimdi iskelette Bone Marrow'u kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de Bionic Joints, bunu da alabilirsiniz. Bundan sonrası işte sol kısma geliyor. Sol kısımda sizin Cyberware kapasitenizi aştığım için benim mesela alamayacağım ürünler var. Sizin de böyle olacak. O yüzden Cyberware kapasitesini minimuma düşürün.
Ya da kullanacağınız perk pointlerle vesaire arttırın. Çok kullanmak istiyorsanız. Ben Electrifying Gorilla Arms kullanıyorum. Çünkü ekstradan güç veriyor. Body gücü veriyor. Ekstradan body gücü verdiği için bunu kullanıyorum. Normalde body'ye çok fazla bir şey eklemedim çünkü ben genel olarak Netrunner sistemi kurduğum için, ama bazen body iş görüyor. O yüzden bunu kullandım. Yoksa ben monowire severim. Frontal Cortex kısmını zaten az önce anlatmıştım. Dediğim gibi yine gücünüz ya da cyberware kapasiteniz yetiyorsa alın, gözünün yaşına dahi bakmayın. Genel manada, hatta özel manada da cyberware'im bu benim. Şimdi bu kısmı geçtik. Bundan sonraki kısım çok önemli. Çünkü Tetatronic'ten o Rippler'ı aldık ama içini dolduramadığımızda bir işe yaramıyor. O yüzden Quick Hack kısmına bakacağız. Hangi Quick Hack'leri kullandım? Bait'i kullanmayı seviyorum. Az önceki videolarda bait vardı zaten, adamları yanımıza çağırıyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Bu yüzden bait'i seviyorum. Overheat'i çok seviyorum zaten, insanları yakıyor. Hatta diğer bir hack'le kullandığınızda patlatıyor insanları. O açıdan çok seviyorum. Contagion zaten az önceki bahsettiğim Overheat'le beraber insanları patlattığımız hack. O yüzden çok seviyorum bu ikisini kullanmayı. Ardından Ping var. Ping çok sevdiğim bir hack çünkü gizli yapmak istediğiniz görevler oluyor ve bu gizli görevlerde nerede makine var, nerede elektronik alet var, sistem nereye bağlı, bunları görüyorsunuz. Bu yüzden seviyorum Ping'i. Kesinlikle de öneririm. Netrunner olmak istiyorsanız kesinlikle. Çünkü hack yapmak için en önemli şeylerden bir tanesi. Şimdi Sonic Shock çok eğlenceli ve az önce de bahsettiğim gibi yine sizin detected olmanızı, yani göze batmanızı, insanların sizi yakalayabilmesini engelliyor. Cyber Psychosis yine benzer şekilde çok sevdiğim bir hack. Arkadaşları birbirine kırdırabildiğimiz bir hack. Böyle güçlü bir karakter varsa saldırtıyorum sağa sola. Çok eğlenceli oluyor. Reboot Optics eskiden çok kullandığım bir hackti. Son zamanlarda pek kullanmıyorum. Çok ihtiyacım olmuyor çünkü kamuflaj vesaire almış olduğum için Optical Camo çok işe yarıyor. Short Circuit çok seviyorum gerçekten. Tak diye indiriyor adamı. Bunların dışında ne var? Cripple Movement'ı severim ben. Ondan sonra Memory Wipe'ı severim. Memory Wipe de insanın kafasını böyle karıştırıyor. Yani rakibin kafasını karıştırıyor. Çok eğlenceli. Cyberware Malfunction'la bakın, Short Circuit'la Cyberware Malfunction çok karıştırılıyor benzer şeyleri olduğu için ama görüntüleri benzer. İşlevleri de benzer gibi görünebilir ama çok fazla bir benzerlik yok aslında. Bunun dışında ne var ona bir bakalım. Cyberware Malfunction'ı sevmemin sebebi Karşınızdaki bir netrunner olsun, elektronik aksam takan herhangi birisi ise onu yavaşlatıp durdurabiliyorsunuz. Yok etmeniz için çok bir çabaya gerek kalmıyor. Suicide'ı çok seviyorum. İntihar demek zaten, anlamışsınız. System Collapse nerede? Onu çok seviyorum. Weapon Glitch'i seviyorum. Bunlar zaten eğlenceli şeyler. Karşınızda rakibin kıvranması vesaire güzel şeyler. Başka anlatacak bir şey kaldı mı onu düşünüyorum. Silahlara bakabiliriz. Silahlar olarak ben iki tane bıçak, bir tane de katana kullanıyorum ama genellikle bıçaklardan bir tanesi yerine Seraph'ı kullanıyorum. Seraph çok sevdiğim bir silah benim. Gerçekten eğlenceli bir kullanımı var. Fırlatmak için güzel bir bıçak ve bir de katana. Katanalardan iki katanayla iki katana arasında kalıyorum genelde. Bir de Cottonmouth var. Cottonmouth'u çok seviyorum. Elektronik arıza veriyor insana. Yani karşısındaki kişiye artık. O yüzden çok güzel. Injector olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Onu kendiniz yükseltebilirsiniz. Ekstra bir şey. Yani çok da bir şey katmıyor çünkü çok ihtiyacınız olmayacak. Bakın, yüzünüze taktığınız bu yavrucakta ne işe yarıyor? Quick hack yükleme sürenizi kısaltıyor. Çok kısa sürede, yani %10 yaklaşık daha kısa sürede Quick hack yüklüyorsunuz. Şimdi mesela gidelim yine sağda solda bir deneyelim bakalım. Ne yapmışız, ne yapabiliyoruz? Hala bizde iş var mı? Önemli olan o. Bakacağız. Şimdi birilerini bulup hemen kendimizi tekrar bir test edelim. Aslında videonun başında da bunu yaptık ama videonun sonunda tekrar yapmak istedim. Ayrıca buranın ışığı falan da güzelmiş. Videoda güzel görünür. Bu arabaya çok bitiyorum ya. Çok güzel bir araba. Şu güzelliğe bak. 73 model bir Porsche. 2070 yılında 1973 model bir Porsche. Vallahi bulduk. Çekil be. Nasıl saldıracağıma henüz karar vermedim. Ama hack kullanacağım. Kılıcımı da kullanacağım. Katanamı. Öyle tatlı bir şekilde ilerleyeceğim ya. İlerleyeceğim. Tatlı bir şekilde ilerleyeceğim.
Klasik bir kamera kontrolü yapalım. Bir bakalım kim ne var. Hatta kamera üzerinden bir hackleyelim. Aslında robota Cyber Psychosis vursak eğlenceli olabilir. Ama hepsini bir hasta edelim. Bu salgın hastalık çok güzel aslında. Bazı buff'ları vardı bunun eskiden. Bir binadakilerin tamamını tek bir hackle yok edebiliyordunuz. Ama burası biraz zor olacak. Ekstra da bir şey kullanmamayı düşünüyorum. Şimdi sağ tarafta binanın içinde birçok kişi var. Onu unutmamamız gerekiyor. Mikrofonu ayarlarken neyse. Bakın gördünüz mü? Yavaşlaması çok güzel bir artı. Biz bir videoda da hatta şey yapacağım. Sandevistan build'ı göstereceğim. Bakalım o nasıl olur. Çünkü Sandevistan da çok güzel bir cyberware. Evet, biraz tehlikeliydi o. Ortalık yavaşlamış. Ortalık yavaşlarken siz yavaşlamıyorsunuz Sandevistan'da. O çok güzel bir olay. Şu overclock olayını göstereceğim aslında. Intelligence'da bir perk point bu overclock. Çok güzel bir şey. Kesinlikle kullanın ama Sandevistan alırsanız Sandevistan o konuyu biraz imkansız hale getiriyor. Çünkü Sandevistan'a quick hack ekleyemiyorsunuz. Sandevistan'ın tek olayı işte o zamanı yavaşlatması. Yani E'ye bastığınızda Sandevistan'ı mükemmel kullanıyorsunuz. Evet, ıskaladık. Ama Quick Hack kullanamıyorsunuz. Yani bir netrunner olarak ben Quick Hack kullanmayı, yani hackleme olaylarını seviyorum. Çıkalım buralardan. Burası bizim başımıza bela oldu. Video bahanesiyle epey de bir malzeme toplamış oldum. Ufak çaplı birkaç tane cinayet işledik ve oyundaki en hızlı araba olan şu yavrucağı aldık. Gerçekten seviyorum bu arabayı.
Şansımıza kötü adamlar var burada da. Çok güzel. Basit şekilde öldürmeyi planlıyorum. Ne var ki onlar basit şekilde ölmeyi planlamıyor. İşi illa yokuşa sürüyorlar. Bunları yumrukla öldürdüm çünkü gördüğünüz gibi bu da oluyor yani. Bir netrunner olarak yumruğunuzla da insan öldürebiliyorsunuz, birçok insanı. Yani çok... O yüzden body'ye dayalı bir vücut, bu arada Seraph'ın bu özelliğini çok seviyorum. Body'ye dayalı bir build dizmek o yüzden bana mantıklı gelmiyor. Bak ne kadar eğlenceli geldi. Netrunner olmak böyledir. Halk hem sizi sever. İşte Cyber Psycho demeseler daha iyi. O biraz kırıcı çünkü. Neyse. Arkadaşlar bu kadardı video. Anlattıklarım umarım işinize yaramıştır ya da yarayacaktır. Phantom Liberty çekmeye başladım. Onları da en kısa zamanda yayınlarım. Bay bay.